Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DLS 2020 oynayacağız. Yanımda Süleyman var, Oyun Kutusu kanalından. Hoş geldin Süleyman.
Hoş bulduk Mevlüt.
Evet, bugün DLS oynayacağız online.
Seni yeneceğim, bekle sen.
Hadi bakalım.
Uzun zamandır oynamadık arkadaşlar.
Daha fazla iyidir.
Attın mı? Tamam. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Attım.
Güzel bir like gelirse devam gelecek.
Daha fazlası için like atın. Abone değilseniz de aynen.
Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
120 abone olduk. Teşekkürler. Bir anda çıktık.
Bakalım yenebilecek misin?
Çok kasıyor ama ya.
Arkadaşlar abone olun da para kazan. <laughs>
<laughs>
Böyle sen ne için açtın kanalını ne?
Büyü mesela şey yaptım diye 20-25 yaşına geldiğimde şey yapmak için.
Ne?
Eski videolarıma bakmak için.
Ne?
Eski halime.
Para için değil yani. Bazıları para için YouTube açıyor arkadaşlar, biliyorsunuzdur derken hayırlı olsun bu gol.
Hayır değil.
Lan kasıyor ha. Ver lan. Hadi be.
Yandan dışarı. Biz niye böyle eğip duruyoruz?
Fatih Terim.
Yaslanıyoruz.
Hı, doğru. İnternet çekmiyor.
PlayStation mı oynuyoruz?
Güzel bir like gelirse arkadaşlar DLS'nin devam gelecek.
Aynen. Farklı farklı oyunlarda istiyorsanız yazabilirsiniz dediğim.
Oo.
Ve gol yiyoruz.
Jesus. Adam be.
Geç.
Kaydedeyim şunu.
Tamam geç geç.
İnternet sıfır çekiyor. Dakika bir gol bir dermiş. Atabilirsin ya.
Sen Allah belanı. Mesaj geldi ya.
<laughs>
Bildirim yüzünden kaptırdım.
Allah Jesus. Unutmuşsun sen oynamayı.
He, PES oynuyorum hep. Ne yapayım ben bunu?
Evde PlayStation mı var?
PlayStation yok da bilgisayardan oynar.
Ha.
Videosunu çekeceğim yakında.
Çek. Çok kasıyor ya.
Bak ya.
PES 19 gibi.
Unuttum ya oynamayı. Bayağı unuttum hem de.
Evet. Yap Allah Allah. Vallahi unut.
Aldım topu. Şimdi İzus topu aldı. İzus.
Alamadık. Aldık mı ama? O kadar da unutmadık.
1-0 öndeyim arkadaşlar. Çok iyi. Aa, hayır hayır. Hayır hayır, atma atma. Atma.
Bu gol olmazsa çıkarım ha. Ana.
Ne oldu lan?
Ana. Ha gol.
Hadi be. 2 saat bekledi orada.
Ne oluyor diyorum ben de ya orada.
<laughs> Orada 2 saat bekledi lan.
He. İnternette yavaş, çok şey kötü değil.
Biz internetin orada oturmadık için. Neyse gol yedim ya. Kasıyor.
Aynen çok kasıyor.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O 2-1 ve maçı çeviriyoruz.
Right. İnternet çekmiyor. 2-1 önde. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz de abone unutmayın.
Ama cidden unutmuşum lan oynamayı.
Ya he ya.
Allah unutmuşum.
Dur adam değiştireyim.
C'ye basarak gittim tek. B'ye çok az bastım.
Güzel oldu. Ha, hadi bas.
Bak bastım.
Ya bence. Tamam, adam değiştirdim ben.
Arkadaşlar hangi çeşit videolar çekmemizi istiyorsanız onları yazın. Oyun videolarında hangi oyun videoları onu da yazın.
Evet arkadaşlar.
Aşağıda açıklamaya da bakıp linke tıklayıp abone olabilirsiniz Oyun Kutusu kanalına da. O da güzel videolar çekiyor.
Kay.
Kaydı durduk yere ne kayıyor?
Kırmızı gidiyor.
Yersin tabi. Gole gidiyoruz.
10 kişi kaldı.
Gole gidiyoruz. Adamı sakat.
Sakatlandı. <laughs> Olsun.
Zaten kötüydü lan bu. Bekleyin. Hemen değiştireyim.
Gitti adam.
Böyle ya. Böyle böyle yapıyorum.
Böyle böyle geliyor. <laughs> Böyle gidiyor. At buradan atabilir misin?
Önceki halim olsa atarım da şimdi unuttum oynamayı.
Ver ben atayım.
Unuttum ben oynamayı. Atıyordum oğlum. <laughs>
Oo, Benzema arkadaşlar.
Atıyordum ama da.
Aynen. Güzel oldu. Helal olsun.
Şimdi gol atma şansı azaldı çünkü kırmızıydı. Bir de bu güçsüz oyuncu lan. Bundan gol yemezsin herhalde. Ha.
Oğlum ya.
Aşırtmayısın kurtaramıyor musun?
İnternet yoksun.
Bir şey yok.
Oğlum sıkıntı olmazsa seni yerim.
Rövanş da olacak.
Olacak mı?
Hı.
Tamam. Rövanştaydım seni.
Hadi bakalım.
Koşmuyor benim oyuncular.
Hani koşmuyordu?
Az koşuyor.
Sergio Busquets PES'ten kafa gol atıp duruyor 3.
<laughs> Aha izliyoruz.
dakikada epey.
Çok iyi.
Ha 2 yedik.
Çare gelmez
Oo.
Geçmiş olsun.
ağlamaktan ayrılır mı et
5-2.
Son dakika benim gol atıyor.
tırnaktan?
Atamaz mı ya? Allah Allah. Bapalapalapap.
Tamam Sterling. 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 Vur.
Alsanıza. Aa, dışarı attı.
Vuracağı yere bak ya. 20 de olsa gol PES 20 de olsa.
Bu 20 değil 19.
Ney? PES 19 mu oynuyoruz?
<laughs> Telefona çıktı.
19 zaten vardı ki.
Var mıydı?
Ama 20'ye dönüştü.
Hani. Oyuncu değiştirmiyor lan.
Mobil 2.
Ah bak.
Al at bakayım şunu. 4-2. Ama ben cidden unuttum onu.
Yalan yalan atıyor.
<laughs>
Dua et internet kötüler.
Ben aşırtmalık vuruşlardan kazanıyorum.
Yoksa 5 5 2.
Değilse sen beni yenersin. Aşırtmalık vuruşlardan sen kötüsün ya.
Ya kasıyor ya.
Aynen.
Lan o kadar vermedim pası. Vay daş.
Abi bunu da sakatlayacaksın ya.
Sakatlayın.
Ha ikinci kırmızı.
Çok bir şey alır. Az. Adam yok olmaz. Ben zamanında sakatlayayım da görsen.
<laughs> Onu sakatlayaman işte. O kaçar, o hızlı koşar.
<laughs> Ne hızlı kaçar. Messi mi de? Gol.
Ronaldo mu Messi mi? Ha? Gerisini boş ver.
Yeneceğim. Rövanşına yeneceğim arkadaşlar.
Tamam. Rövanşında ben yenersem
Helal olsun.
ben kazanıyorum bu şeyi. Turnuvayı.
Ne?
Oha 7 verdi. Çüş.
Oha kaç dakika verdi. Hakeme gel. Ah gol.
Ben gol atayım diye 7 verdi.
Atma diye verdi. <laughs> Allah şu kırmızı gördü.
Tüm adamlarımın Tüm adamlarımın anasını ağlattı ya.
Benzema git artık buradan. Yeter artık.
Yani burası bizim saha, sen git.
Neyse. <laughs> Gol. Aa, bu atıyordu ha.
Ne atacağım ya? Tek bir tek gelmedi bile.
Messi olsa atar.
Ronaldo mu Messi mi? Ha?
Ne diyorsun lan? Ananın tövbe yarabbim ya. Aferin.
Ben dur rahatsız etmeyin diyeyim şunu. Bir saat aç tamam.
Keşke ben de dostu.
Bir saat rahatsız etmeyecek beni.
Etmez.
Hı. Hadi bakalım sen rahat etme.
Daha ettim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Şuraya basıyorum.
Hadi bakalım. Tamam, hoş geldin Mevlüt.
Hadi bakalım.
Seni sağımda öpüyorum.
Hadi bakalım.
Derbide Galatasaray mı Fenerbahçe? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Miranda. Teixeira. Benzema. Senin oyuncular benim oyuncularımdan da güçlü oldu. Ben salak ya.
Verdim lan o topu. Yavşaya bak.
Bak doğmasına sinir oluyorum ben.
Para kazanalım. Ben öyle verdim.
Biz kazanırsak video bitiyor.
Kazanamazsan.
Sen kazanırsan da bir tane daha maç oluyor.
Ney?
Yani o turnuva biterse kadar. Kaymadın inşallah. Hah, iyi kaymamışsın.
Ananın bir yerini kırayım.
Lan
Oh!
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Direkt burada da var.
oha. Bunu kaydetmek istiyorum.
Bakayım. Oha direkt. O direğe kim koydu helal olsun.
Oha. Arkadaşlar ama bu gol olması lazım.
Elini öpeyim direğe koyanın.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu gol olması lazım değil mi? Gerekmiyor muydu yani?
Benim asal bana mı? Sağ ol.
Benzema bu maçta hiç iyi değil.
<laughs>
Direkten çarptı. Fabinho niye öküzlük yaptı?
Mal. Anam çok kasıyor ya. Allah. Ebenin.
Bu interneti yapanın. Yani yavaş interneti yapanın.
Az yaklaş telefona. Ondan gelmiyor.
Ha, yaklaştım.
Ne ya geldi?
Allah Allah, dibine kadar geldi Cemile. Korona var.
Ha, çekiyor buradan. Ben çekiyor.
Çeksin bak. Ne çekecek, kasıyor oradan da. Eyvah. Gol yedik sanırım. Bale Bale atma.
Hayırlı olsun.
Atma Bale. Atmadı atmadı.
Abo, nasıl atamadım be?
<laughs> Atamadı.
Gel şuraya.
İkinci yarı geleceğim.
Benim var ya.
Dur ya da geleyim. Senin sesin duyulmaz.
Oyun durdur.
Yok gerek yok, geldim.
Anam anam.
Ana kaleciye bak.
Aferin bebeğim.
Geç şuraya Süleyman.
Aferin. Almıyor lan bizim oyuncular. Ha. At şuraya.
Almıyor diye. Abo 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 abo.
Bomboş akıyorum ha. Ya.
Ne nazar değdiriyorsun ha. Rinda dinda. Haydarinda.
Kayma.
Kaydım.
Hocam şuna kırmızı ver bir.
Hı.
Ha? 10 kişi kalsın.
Ama PES 20 de olsa sarı. PES de olsa sarı.
Bu 20 mi?
20 değil, PES değil ama.
Tamam atayım ulan buradan. Yakın biraz.
20 ama PES değil yani.
Çok yakın burada. Bir kere golüm var burada.
Atamazsın bana buradan. Başkasına belki ama bana atamazsın. Dedim. Dışarı.
Hadi be. Bir kere atmıştım orada.
Şarjım 31.
Hey.
Senin kaç?
22. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Niye?
İnternetten dolayı.
Ha. Aynen arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik.
Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Oo aldın lan. Nereye gidiyorsun? Daha karpuz keseceğiz birader.
Ben inek keseceğim.
Tamam.
Abi.
Hayırlı olsun. Bayramımız mübarek olsun. Olmaz. Ver lan şu topu.
Sergio Busquets. Tamamdır.
Ya burada da kas. <laughs> Biraz.
Haydarin dorin. Pat ata ama attığı yere bak.
Gol. <laughs> Atamadı salak.
Ay yavşağa bak.
Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Açıklamadan da Oyun Kutusu kanalına abone olabilirsiniz.
Evet. Al lan Bale. Yaşlanmış lan Bale.
Hop.
Aldım topu, alamadım topu. Yedik golü. Offside.
Offside mı? Ne offside'ı? Bir metrelik offside diyor.
Bir metre değil ki onun daha az. Abu kaleci çıkarsa gol değil. Tamamdır.
Uzatmalara gitti.
Daha 20 dakika var oğlum, ne uzatmaz. Ya sen atarsın ya ben atarım.
Ya almıyor topları ya, almıyorlar.
Allah Allah. Golü yiyeceğiz şimdi.
Geçmiş olsun.
Golü yiyeceğiz, bir tane de maç yapacağız önce. Al yedik.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan?
Lan almıyorlar topu bunlar.
Allah Allah, nereye atıyor ya?
Bayramımız mübarek olsun.
Al ikiyi de yedik. Aa.
Hadi be amına koyayım. <laughs> Adam sakatlanmış.
Ne yaptın da sakatlandı lan?
Ne bileyim. Sarı da görmedim. Hiçbir şey görmedim.
Ama zaten gereksiz oyuncu, sıkıntı yok.
Korner.
Gereksiz oyuncu dediğim kafa attı la.
Adamı içeri götür. Sakat.
Gerek yok. Gebersin.
<laughs> Gebersin.
Attığı yere bak.
Maçın kazanı benim.
Taç seninse bitti maç. Bitti maç.
Ve maç.
Uzağa atma bari ya, bana ver.
Ve maç bitiyor.
Bana verdi.
Yeah. Ve maç bitiyor.
Bir tane daha maç oynayacağız.
<laughs>
Yuh be. Vay ana.
5. Kazanan kazanıyor da hani.
Yok, son maç bu.
Tamam.
1-1 oluyor, 2 olan kazanıyor.
Ben bunu kaydedeyim.
Hadi bakalım.
Kaydedeyim. 2020 model. Bana mı getirdin? Sağ ol. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Karlı bir hava.
Daha fazlası için gömçürün arkadaşlar.
Abone olun. Neyi?
Like'ı.
Ha.
Abone değilseniz de aboneyi.
Abone. Şşt, atma.
Atma.
Atma. Geçmiş olsun.
Hocam kırmızı yapıştır.
Ne kırmızısı? Kör. Kör hakem.
Ha, bu buradan atabilirim.
Atamam ki. Nah atam. At 100 lira veriyor. Gol.
Vallahi giriyordu la.
<laughs> Bakayım. Ha gittiler. Niye götürüyor? Kafaya attırmayacağım.
Atağı geliştireyim. Gitsin.
Hayda rinda rinda rinda. Aldım o topu. Batta da. Bunu atamazsan maçtan çık.
Benzema golünü atıyor arkadaşlar.
Karim Benzema. İyi çıkart koy koy. Karim Benzema. <laughs> İlginç oluyor.
Bekle lan, atacağım sana.
Montaj için bayağı uğraşıcı. Ama olsun.
Uğraş.
Ama olsun, değer.
Ne değer?
İzleyicilerim için değer.
Kim var?
Herkes. 120 kişi var. Yo.
Maç çevireceğim bekle.
İmkanım yok. Dakika kaçtı?
25.
Ha. Evet, çevirme imkanım var ama izin verirsem o da.
Hızlı koşma nedir unuttum.
R1.
Burada.
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl?
Şey işte yön tuşuna iyi basacağım. Kaleciye verirsem iyi. Ya veremedim ya. Niye verin geliyor? Ha ben de kayarım.
Hocam kırmızı. Arkadaş kayıyor.
Bu yer maç kırmızı görüyorlar.
Salak işte. <laughs> Atayım mı lan buradan? Abo.
Şey 20 oldu lan video.
Abo çok yakın. Atabilirim belki.
Biraz hızlı olalım ya. Haydarinda.
Unutmuşum ya.
Ama pis de olsa.
Atarım. Al onu, al onu.
Allah gol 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 gol.
Çare gelmez
Ya kendi hatamdan gol attım adam ya. Beleş.
ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan?
Kendi alışık beleş. 40 lan 40.
Korkma.
Ya.
<laughs> Ne oldu orada lan?
Ya sus oğlum, ben gol yedik.
Geçmiş olsun.
Yalan yarim, çare
Bayram mübarek olsun.
Bu ne ya?
gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan?
Top nerede gol yedik lan? Ben nasıl yapacağım o kadar yok. Bak bunu da yersen ya. Oha be. Ha aldık kardeşim.
Yanlış verdim orada.
İlk yarı böyle bitiyor. İkinci yarıya Allah kerim.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, kırmızı görmüşüm.
İkimiz de gördük lan.
Evet.
Alırım.
Aldın. Ya ver şu topu ya.
Aldım.
Ha?
Ya çalımlar geçmiyor.
At pası.
Attım pas.
Benzema'da mı o?
Yo.
Ananı. Ha.
Ha.
Aferin, kendine pas verdiler. Vur. Allah belanı vermesin.
Gol.
Bu Fabinho var ya, Fabinho.
Eskimiş Benzema.
O atamadı.
Abo bomboş.
Ben de kayarım işte böyle.
Bale sakatlandı.
Abo atabilir lan orada.
Kırmızı yedi. 10.
İki kırmızı. Oha, 9 kişi.
Abo.
Aa, sakatlandı.
Biliyorum. Bir tane atabilirim. Belki.
Jesus. Bale olsa atardı. Ay ne oldu lan öyle? Direkten mi döndü?
Hı. Senin iki kırmızın var, benim bir tane var.
Evet. Sen daha da çok oyuncun var. Ama bu maç. Alamadım. Ha? Sterling. Sterling. Sterling.
Burn Babylon.
22, 23 oldu lan dakika. Çok iyi dakikası. Yarım saat olur oldu. Oyalanırsak.
Ya yanlış var.
Kaleci. Yok, çıkma çıkma, yerinde dur, yerinde dur. Sen yerinde dur.
Pes olsa gol.
Sen yerinde dur. Karşında
Oyun kutusu. Ya al ya. <laughs> Bomboş. Bomboş. Kaleci çık.
çıkma. Aferin.
Ya. Şerefsizim ha. Oyun sana veriyor.
Son dakika atamazsan kazanan benim.
İnşallah atarım.
Hadi bakalım. Ne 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 ne. Ha tamamdır. Yok yok yok, tamamdır değil. Ha aldık. Tamamdır. Şimdi keyifli oynamanın zamanı geldi.
Problem yok. Gördü.
Hocam. Ha? Eşit olduk çünkü.
Maçı kazanan Mö. Buradan at 200.
Bu oyuncuyla mı atacağım?
<laughs> Atarsın belki.
Knockout değil. 57 mi ne oyuncu şey. Pas attı.
4 atmayacak. İnşallah. Bitti bitti.
Doldu. Doldu hocam, doldu. Tamamdır. Şu bakalım. Maç istatistiklerine baktıktan sonra bitiriyorum. İstatistikleri geçtik değil mi? Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve daha fazla bunun devamı ve daha fazla videolar gelmesi için like atmayı unutmayın. Açıklamadan da Oyun Kutusu kanalına da abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Yeah.